Sığınmacı krizi için bel bağladığı Ankara'yı eleştirmekten kaçınan Alman hükümeti gizli bir yazışmada Türkiye'yi İslamcı grupların merkezi eylem platformu olarak nitelendirdi. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kapalı kapılar ardında medyada çokça dile getirilen iddia bu kez Alman hükümetinin gizli yazışmalarında ortaya çıktı. Alman ARD kanalının sızdırdığı belgede Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tüm Orta Doğu'da İslamcı militan örgütlere destek verdiği yazıyor. Alman hükümetinin görüşüne göre Türk hükümeti yıllardır bilinçli olarak Yakın ve Orta Doğu'daki İslamcı ve terör örgütleriyle işbirliği politikası gidiyor ve Erdoğan bunu bizzat destekliyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı gözaltı işlemi uygulanan personel sayısını 293 olarak açıkladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan yazılı açıklamada 15 Temmuz'dan sonra başlatılan soruşturma kapsamında İstanbul ve Gazi Osman Paşa adliyelerinde toplam 107 kişi, İstanbul Anadolu Adliyesi'nde 66 kişi, Bakırköy Adliyesi'nde 37, Büyükçekmece Adliyesi'nde 27, Küçükçekmece Adliyesi'nde 39, İstanbul Bölge İdare Mahkemesi'nde 17 kişi olmak üzere 293 adliye personeli hakkında gözaltı işlemi uygulandığı belirtildi. Diyarbakır'da Şehit Emniyet Amiri Murat Uçar Bölge Trafik Denetleme İstasyonu'na dün bomba yüklü araçla düzenlenen saldırıda 5 polis memuru şehit olurken polis memuru Ahmet Gülbahar'ın minik oğlu Hüseyin Utku Gülbahar'la akaryakıt istasyonunda pompacı Mehmet Sarı da hayatını kaybetti. Şehit 5 polis memuruyla polis çocuğu Hüseyin Utku Gülbahar için bugün Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü önünde cenaze töreni düzenlendi. Hüseyin Utku Gülbahar'ın Türk bayrağına sarılı küçük tabutunu görenler gözyaşlarına boğuldu. Güçlükle tabutların başından uzaklaştırılan aileleri polis memurları sakinleştirirken baygınlık geçirenlere sağlık ekipleri müdahale etti. Ambulansa konulan şehit Ahmet Gülbahar'la 5 yaşındaki oğlu Hüseyin Utku Gülbahar'ın cenazeleri Kahramanmaraş'a, Yakup Kılınç'ın cenazesi Elazığ'a, Nazif Kaplan'ın cenazesi Adıyaman'a, Salih Zengin'in cenazesi Erzincan'a, Siraç Balpetek'in cenazesi ise Diyarbakır'ın Çermik ilçesine uğurlandı. 15 Temmuz kanlı darbe girişiminin ardından kapatılan medya kuruluşu sayısı 153'e, tutuklu gazeteci sayısı 77'ye çıktı. İzmir'de gözaltına alınan Küçükbay Şirketler Grubu Başkanı Ahmet Küçükbay'ın sahibi olduğu Kanal 35 televizyon kanalının yayını Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun kararıyla durduruldu.
Kısaca toparlarsak bugün Özgür Gündem Gazetesi'nin önce geçici gelinen bir kapatma kararı alındı.
Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun kararından sonra dün saat 18.30'da televizyon kanalına giden görevliler yayını durdurdu. Özgür Gündem gazetesi de terör örgütü PKK'nın propagandasını yaptığı gerekçesiyle İstanbul 8.
Ancak Özgür Gündem çalışanları basın geleneğini devamı diyerek gazeteye çıkmayacaklarını ve kapatma kararının kendilerine tebliğ edildiğini
Sulh Ceza Mahkemesi tarafından kapatıldı.
HSYK Adil Öksüz'ü serbest bırakan iki hakimi açığa aldı. Haklarında soruşturma izni verilen hakimlerle ilgili iddiaları ele alan Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 2. Dairesi, iki hakimi yargı erkinin nüfuz ve itibarına zarar vereceğine kanaat getirilirse HSYK tarafından geçici bir tedbir olarak görevden uzaklaştırılmasına karar verilebileceği hükmü gereğince görevden uzaklaştırdı. HSYK müfettişlerinin hazırlayacağı rapor doğrultusunda hakimler hakkında tedbir ve kovuşturmaya ilişkin kararı HSYK 2. Dairesi verecek. Kurtlar Vadisi dizisinin yapım şirketi Pana Film, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Kurtlar Vadisi Darbe filminin çekileceğini duyurdu. Filmin internet adresinin 2 ay önce alındığı ortaya çıkınca da sosyal medyada Kurtlar Vadisi darbeyi önceden biliyor muydu sorusu tartışma konusu oldu. Kurtlarvadisidarbe.com adlı internet adresinin 15 Temmuz darbe girişiminden yaklaşık 2 ay önce 18 Mayıs tarihinde satın alındığı ortaya çıktı. Hükümete yakın bir şirket olduğu bilinen Panafilm'in bu web adresini darbeden önce almış olmasının şaşırtıcı bir tesadüf olmadığını savunanların yanı sıra Panafilm'den konuyla ilgili bir açıklama henüz yapılmadı. Panafilm'in darbe patentini 2 ay önce almış olmasıyla beraber yoğun istek üzerine filme karar verdik diyerek seyircinin aklıyla alay ettiği yorumları da yapılıyor. Şimdi akıllarda kalan soru şu: Kurtlar Vadisi'nin yapımcısı Panafilm darbeyi önceden nasıl biliyordu, kimlerle irtibatı vardı? Memleketi Uşak Eşme'de gözaltına alınan Zaman Gazetesi yazarı Ali Ünal'ın sorgusu tamamlandı. Ünal yoğun güvenlik önlemleri altında Uşak'a getirildi. Uşak'ta gözaltına alınan 3 kişiyle birlikte dün adliyeye sevk edilen Ünal, Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Türkiye 15 Temmuz sonrası tam bir cinnet hali yaşıyor. Darbe girişimi sonrası başlayan cadı avının hedeflerinden biri de doçent doktor Mustafa Emmiler oldu. Türkiye'de ilk defa robotik cerrahiyle kalp deliği kapatan bilim adamı olarak tarihe geçen Emmiler çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Uşak Cumhuriyet Başsavcılığınca Hizmet Hareketi'nin finans ayağına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında hazırlanan iddianamede Fethullah Gülen Hoca Efendi bir numaralı sanık olarak gösterildi. İddianamede Gülen için iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapisle 1900 yıl hapis cezası, 2 milyon 210 bin günü kapsayan adli para cezası talep edildi. Kanlı darbe girişimi sonrası yargısız infazla hedefe konan Hizmet Hareketi'ne Hitler yöntemiyle soykırım yapılıyor. Kelimelerin kifayetsiz, sözün anlamını yitirdiği noktada sadece sosyal medyadan paylaşılabilen haberler yaşanan cinnetin boyutunu gözler önüne seriyor. Kan donduran zulmün yaşandığı yer Van, bir savcı ve eşi gözaltına alınıyor. 2,5 ve 5 yaşlarındaki iki çocuklarını komşuya bırakmalarına dahi izin verilmiyor ve kapı masum yavruların üzerine kilitlenip gidiliyor. Çocukların dedesi hemen otobüse atlayıp Van'a gidiyor. Ancak çocuklar bir gün boyunca dedeleri gelene kadar evde kilitli kalıyor.
Yarına Bakış Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Bülent Korucu'nun eşi Hacer Korucu, 11 gün insanlık dışı şartlarda hasta halde eşinin yerine rehin tutulmuş, kendisini savunacak durumda dahi olmadan çıkartıldığı sulh ceza hakimi tarafından da tutuklanmıştı. Korucu'nun oğlu Tarık Korucu, annesinden haber alamadığı 11 gün boyunca milletvekilleri ve gazetecilerden bir cümle dahi olsa çığlığına destek istedi. Ancak birkaç kişi ve internet sitesi dışında bu sessiz çığlığa bir cümleyle bile destek verebilen olmadı. Hacer Korucu halen Erzurum'da cezaevinde tutuklu. Süreçte yakalandığı hastalıklarla cezaevinde mücadele eden Hacer Korucu, tüm uluslararası gazetecilik örgütlerini ve Türkiye'deki insan hakları örgütlerini yardıma çağırıyor.
Ölenlere rahmet, acılı ailelere sabır ve yaralılara acil şifa dilerken mağdur kalan işçilerden olumlu haber almayı ümit eder ifadelerini kullandı.
Manisa'nın Soma ilçesinde 301 kişinin hayatını kaybettiği madenci katliamına ilişkin hazırlanan bilirkişi raporunda işletmenin yanı sıra devletin de sorumluluğuna dikkat çekildi. Raporda Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu'nun katliamın yaşandığı madenin sahibi olan Soma Kömür İşletmeleri Anonim Şirketi'nden sorumlu kıldığı Ege Linyit İşletmeleri Kontrol Mühendislerinin yetkileri olmasına karşın üretim miktarının artırılması, riskli havalandırmayla yoğun üretim faaliyetine izin verilmesi, projede yer almayan işletme yöntemlerinin uygulanmasına izin verilmesi gibi hususlarda ihlallerinin olduğu savunuldu.
İsrail devletinin kuruluşu nedeniyle tecavüz sonra tartışıldı. İran'dan yapılan açıklamadaysa yaraların sarılması için her türlü yardıma hazırız ifadesini kullandı.
OHAL kapsamında akademi dünyasına yönelik cadı avı yabancı öğretim üyelerine de uzandı. Son tutuklanan isimlerden biri de Karabük Üniversitesi misafir öğretim üyesi Profesör Doktor Clyde Forsberg oldu. Polis Karabük Üniversitesi misafir öğretim üyesi Profesör Doktor Forsberg'in daha önce ifadesini almak istemiş, önüne Türkçe bir metin konulup imzalaması istenmiş ancak profesör imzalamayı reddetmişti. Amerikalı profesör tutuklama kararı öncesi yaşadıklarını Facebook hesabından da duyurmuş, bu saçmalığı ortaya çıkarmak için medya ve yetkili kişilere ulaşın, ailem için korkuyorum ifadelerini kullanmıştı. O mesajdan kısa süre sonra gözaltına alınan Amerikalı profesör tutuklandı. 15 Temmuz sonrası ilan edilen OHAL'le birlikte YÖK 5342 akademisyen ve idari personelin görevine son verdi, yüzlerce akademisyen de tutuklandı. Darbe sonrası başlatılan nefret operasyonları devam ediyor. Anadolu Cumhuriyet Savcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında hizmet hareketine maddi destek sağladıkları iddiasıyla Akfa Holding ve holdinge bağlı 51 şirketle A101 market zincirinin sahibi, ortakları ve çalışanlarına yönelik operasyon düzenlendi. Akfa Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Aktaş'la eşi Yeliz Aktaş, Üsküdar Kandilli'deki evlerinde, A101 Marketler Zinciri Yönetim Kurulu Başkanı Turgut Aydınsa Trabzon'un Maçka ilçesinde gözaltına alındı. Şirketin 104 milyon liralık kayıtlı sermayesi bulunuyor. Sadece A101 bünyesinde 40 bine yakın çalışanı olan Aydın ailesine ait olan tekstil, sağlık, perakende sektörlerinde faaliyet gösteren çok sayıda şirket bulunuyor.